Bir zamanlar Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde Hasan adında bir çocuk yaşarmış. Hasan meraklı ve cesurdu. Bir gün köyündeki büyük tuz mağarasına gitmeye karar verdi. Mağara, ışıltılı tuz kristalleriyle dolup taşan büyüleyici bir yerdi. Hasan, mağaraya girerken içinde bir gizem olduğunu hissetti. Derinlere doğru ilerledikçe karşısına çıkan tuzdan oluşan fantastik şekillerle karşılaştı. Gördüğü her tuz heykeli bir masalın parçası gibiydi. Aniden mağaranın en derin noktasında ışık saçan büyük bir tuz taşı buldu. Bu taşın içinde köyüne ve insanlarına mutluluk getirecek sihirli bir güç olduğunu hissetti. Hasan bu sihirli taşı alarak köyüne geri döndü. Hasan köyündeki insanlara masal gibi bir hikaye anlattı ve onlara sihirli tuz taşını gösterdi. Taşı köy meydanına koyduklarında köydeki herkesin yüzünde bir gülümseme belirdi. Artık Tuzluca, Hasan'ın cesareti sayesinde sihirli bir masal köyü haline gelmişti. Ancak Hasan'ın elindeki tuz taşı beklenmedik bir şekilde büyülü bir enerjiyle yanmaya başladı. Taşın etrafında parlak bir ışık hüzmelenirken ortaya devasa bir canavar çıktı. Canavar tuzdan yapılmış dev bir yaratıktı ve Hasan'ın kontrolünden çıkmış gibi görünüyordu. Köylüler korku içinde geri çekildi. Çünkü tuz canavarı köyüne zarar verme potansiyeline sahipti. Hasan bu durumu düzeltmek için kararlılıkla canavara yaklaştı ve ona seslendi. Ancak canavar sadece tuzdan oluştuğu için Hasan'ın sözleri ona ulaşmıyordu. Hasan, tuz canavarını durdurmak için köyündeki herkesin yardımına ihtiyaç duydu. Köylüler bir araya gelerek bir plan yaptılar. Birlikte büyülü bir tuzdan top yapmaya karar verdiler. Bu topu canavarın içine atarak onun kontrolünü ele geçirmeyi amaçlıyorlardı. Hasan ve köylüler büyük bir çaba sarf ederek tuzdan topu hazırladılar. Sonunda canavarın karşısına çıkarak topu fırlattılar. Top canavarın içine girdi ve büyülü enerjiyi kontrol etmeyi başardılar. Canavar tekrar tuz taşına dönüştü. Köylüler ve Hasan yaşadıkları bu olayın ardından daha da birleşmiş bir topluluk haline geldiler. Tuzluca köyü bu olayın ardından hem sihirli hem de macera dolu bir masal köyü olarak anıldı. Hasan'ın cesareti köyüne getirdiği güzellikleri ve dayanışmayı simgeliyordu.